Coming like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, FUTBOLMATİK kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TFF 1. Lig'in ertelenen maçlarının sonuçlarını değerlendireceğiz. Orkun var yanımda. Orkun, nasılsın?
İyiyim. Merhaba, sen nasılsın Osman?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Saat 16'da Ankaraspor ve Adanaspor arasında maç oynandı.
Evet. Hı hı.
Adanaspor maçı zor da olsa 2-0 kazandı.
Aslında
Özellikle Adanaspor bazında konuşacak olursam maçtan önce seninle değerlendirme yapmıştık ve maçı zorlanmadan kazanabileceğini söylemiştik Adanaspor adına ama goller 89 ve 90+4'te geldi ki 45 dakika 10 kişi oynayan takıma karşı geldi.
evet. Evet. Ankaraspor 10 kişi oynadı.
Evet, o birkaç yorumunu alalım istersen, maç hakkında değerlendirmelerini alalım.
Şu şekilde gerçekten rahat bir maç bekliyorduk. Skor olarak bakıldığı zaman belki rahat gibi görünebilir ama gerçekten Adanaspor için çok zor bir maç geçti. Yani bu maçla ilgili beni şaşırtan şeylerden birisi Adanaspor ve hani Ankaraspor ve Adanaspor maçında ben bu kadar temposuz bir oyun beklemiyordum. En azından Adanaspor'un tempoyu yükseltebileceğini düşünüyordum.
Evet, zaten ilk yarıda bir tane pozisyon var. O da Atalay'ın pozisyonu var.
Evet. Evet, Adanaspor ya boş kaleye kaçırdı neredeyse ama hani Adanaspor daha fazla üretmeliydi.
Hı hı.
Beni bu maçta şaşırtan temel nokta bu oldu. Onun dışında 45 artıda 45. Dakikanın sonlarında, yani ilk yarının sonlarında Adanasporlu oyuncu Donkor'a yapılan sert bir müdahale vardı.
Evet, kaleci.
Evet, yani ben kırmızı kart olduğunu düşünüyorum orada.
Hı hı. Evet, o tartışılabilir biraz.
Çünkü evet, çok ciddi omurgasına doğru gelen, alt omurgaya gelen sert bir hamle oldu kramponun dişiyle.
Hı hı.
Hakem sarı kart bile vermedi. Ki direkt kırmızı kart verilmeliydi bana göre. Hakem göremedi büyük ihtimalle. Es geçti o pozisyonu. İkinci yarıda ise yine aslında temposuz başlayan bir maçta Ankaraspor 10 kişi kaldı. Dediğim gibi 45.
Embila'nın 50. dakikada gördüğü kırmızı kartla.
Evet, Adanaspor yine temposuz oyununa devam etti. Yani maç yine temposuz devam etti.
Kesinlikle. Ki ona rağmen Ankaraspor 10 kişiyle bile yüklenmesini bildi, kontra ataklarla bildi ki çok net pozisyonlar bulamasa da pozisyona girebildi yani.
Tabii evet. Ya zaten şöyle, bu oyun tamamen Ankaraspor'un istediği oyundu. Ben maçtan önce ne demiştim sana?
Evet. Evet.
Eğer 60'a 70'e kadar bu maç golsüz devam ederse Ankaraspor maç alabilir ya da puan alabilir.
Evet.
Neden alamadı? Çünkü 10 kişi kaldı. Eğer 11-11 bu şekilde bu oyun devam etseydi eminim ki Ankaraspor buradan puan alacaktı.
Evet.
Ama ölü Ankaraspor'a 2-0'lık önemli bir galibiyet alarak Adanaspor toprak attı. Belki de Ankaraspor'un hani direncini düşürmüş oldu. Düşme adına çok ağır bir yer Ankaraspor için bu. Adanaspor için ise alt taraflardan uzaklaşmak için çok önemli bir galibiyet oldu. Kötü oynamasına rağmen.
Evet, zaten 18 puanla bir maçı eksik olmasına rağmen şu anda 13.
Evet.
sıradalar.
Yani bu maçla ilgili şunu söyleyebilirim ekstra olarak. Sen de izledik zaten maçı.
Hı hı.
Ankaraspor kalecisi Berk'in iki golde de büyük hatası var.
Evet.
Birinde Celil'in açtığı ortada boşa çıktı. Hakan Çinemre golü öyle attı.
Diğerinde de Ozegovic'in
Evet.
vurduğu top çok iyi bir vuruş olmadı ama evet, koltuğunun altından kaçırdı.
Çok sert değildi, evet. O da birinci golün herhalde verdiği moralsizlikten dolayı olabilir.
Evet. Evet, büyük ihtimalle öyle. Ben de öyle düşünüyorum. Çünkü üst üste geliyor. <clears throat> İstersen oyuncu değerlendirmesi yapabiliriz bu maç.
Evet. Ozegovic uzun zamandır oynamıyordu biliyorsun pandemiden sonra.
Evet.
İlk maçı evet ilk maçıydı ve çok az süre almasına rağmen 90+4'te Adanaspor'un ikinci golünü kaydetti.
Hiç oynamadı aslında.
Biraz Ozegovic hakkında konuşabilirsin istersen.
Ya Ozegovic Adanaspor için Adanaspor'un her şeyi. Öyle söyleyebilirim. Hücum anlamında Adanaspor'un her şeyi.
Ki o kadar oynamamasına rağmen 6 golle şu an Adanaspor'un en çok gol atan oyuncusu.
Ya şöyle bakalım. 7 maçtır. Bu 7 maç önce bu takım 30 kişiyle Covid'e gitti. Yani pandemiye girdi. Ve pardon, karantinaya girdi. Ve şöyle bir durum var ki bu 7 maç sonra ilk galibiyet Adanaspor'un. Menemenspor maçını saymazsak o maçta da mağlup oldu biliyorsun. Kural hatasından 3-0 hükmen kazandılar.
Evet.
Ozegovic oynadığı ilk maçta gol attı ve Adanaspor'u galibiyete taşıdı. Taşıdı demek doğru değil belki ama yani belki ya bak, kısmet derler ya, kısmetiymiş adamın.
En azından kendi moral ve motivasyon açısından iyi oldu diyebiliriz. Evet. Hı hı.
Maçı o girdiği oyunda kazandırdı diyebilirim ve gol de attı. Şöyle bir durum var. Ergin Keleş bu takım için kötü bir oyuncu diyemem ama Ozegovic mutlaka Adanaspor'un forvetinde olması gereken bir isim. Ergin'den daha iyi.
Ki Ergin son haftalarda çok formsuz.
Çok formsuz. Gerçekten çok formsuz. Bu maçla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bir tek şuna değinmek istiyorum ben. Ben şunu söylemek istiyorum. Adanaspor'un hala teknik anlamda kötü yönetildiğini düşünüyorum. Yani bir kişinin yapacağı işi 3 kişi yapıyor. Burada sportif direktör Hakan Hacı Osmanoğlu biliyorsun.
Hı hı.
Hakan Hacı Osmanoğlu teknik direktörün olması gereken görevde. Yunus Murat Ceylan bu takımın sözde teknik direktörü tribünde SMS atarak WhatsApp konuşmalarıyla sanırım Hakan Hacı Osmanoğlu'na <laughs> bilgiler vererek takımı yönetiyor. Basın toplantılarına da biliyorsun Semih Özü da katılıyor.
Evet.
Yani çok değişik Adanaspor'daki yönetim anlayışı.
Evet.
Bir an önce buraya bu takıma gerçek bir teknik direktörün gelmesi gerekiyor. Ki Adanasporluların da böyle bir beklentisi ve isteği var. Bunu da biliyoruz. Yani bir an önce bu teknik direktörün değişmesi gerek ki 7 maçtır bu takım kazanamıyorken değişmedi. Acaba değişir mi bundan sonra onu da bilmiyorum.
Evet. Bu takımlar hakkında çok fazla yorumun yoksa diğer maça geçelim istersen.
Aynen, yeterince zaten.
Diğer maç İstanbulspor ve Balıkesir arasında saat 19'da oynandı.
Evet. Hı hı.
Çok rahat kazandı bu İstanbul. Ki maçtan önce biz konuşmuştuk.
Evet.
Balıkesir son haftalarda iyi oynuyor ve hatta bunlar İstanbul'dan puanla dönebilir dedik.
Evet. Ya ben 3 puanla bile dönebileceğini düşündüm ki İstanbulspor kendi evinde yenen bir takım olmadığından dolayı bunu söyledim ben sana.
<laughs> Sana bırakıyorum yorum. Aynen. Aynen. Evet.
Ama bakıldığı zaman şimdi İstanbulspor mükemmel bir oyun oynadı. Ama İstanbulspor mükemmel bir oyun oynadı. Balıkesir'in oynadı. Balıkesir hiçbir şey oynamadı.
Hiçbir şey. Bir de özellikle 20 dakika o kadar çok baskı altına aldılar ki Balıkesir'i.
Evet.
Gerçekten ben maçı ilk 20 dakika izlerken çok şaşırdım Balıkesir'e.
Evet. Evet. Yani ilk 20 dakikada aslında bu maç 5-0'da olabilirdi.
Evet.
Hani zaten oyun şu anda skor 5-0 ama oyun da 5-0'lık bir oyundu.
Hı hı.
Gerçekten belki de 10-0'lık bir oyundu, öyle söyleyelim.
Kesinlikle.
Yani bu takımla ilgili şunu söyleyebilirim. Balıkesirspor'la ilgili. Yani bu sorun bence bana göre sorun Cihat Arslan'da değil. Yani takım çok çok kalitesiz bir takım. Özellikle yabancıları gerçekten çok kötü. Yani genel performansa baktığımız zaman Ezeh de kötüydü. Bu maçta gerçekten Eze'ye de iyi dedik.
Hı hı.
Eze bu maç Eze pardon Eze'ye kötü dedik. Bu maçta döktürdü yani.
Aynen.
Ya biz Balıkesirspor'la ilgili ne dediysek tam tersi çıktı bu maçta.
Aynen. Aynen öyle. Aynen.
Ama dediğim gibi Eze'nin genel performansına bakmak gerek. Bir maçta olacak şeyler değil bunlar.
Kesinlikle.
Yani Mırsic, orta sahadaki Kone neredeyse hiç mücadele etmedi ve Balıkesir'in en büyük düşüşünün sebebi bu iki oyuncu orta sahada çok düşürdüler takımı.
Sadece bir İsmail oraları biraz toparlamaya çalıştı ama o da çok fazla direnç gösteremedi tabii ki de.
Evet. Ya tek başına yapamaz orada.
Hı hı.
Çünkü İstanbulspor çok organize bir takım. Öyle organize bir takımda herkesin iyi mücadele etmesi gerek ve şunu da söylemek istiyorum.
Kesinlikle.
Ketahoma, dediğim gibi Eze bu takımın forvetleri olmaması gerekiyor. Hani daha kaliteli. Ya bilmiyorum. PTT 1, TFF pardon. TFF 1. Lig'de şöyle bir durum var. Yabancı futbolcu almak için alıyor takımlar. Yani burada mesela Balıkesirspor'da altyapıdan oyuncu getirseler bu yabancı oyuncular yerine gerçekten daha büyük katkı verir.
Ki Cihat Arslan bence onlara daha çok motive edebilir.
Kesinlikle Cihat Arslan aslında tam olarak böyle bir antrenör.
Hı hı. Hı hı.
Ama Cihat Arslan da bu maçta çok gergindi. Büyük ihtimalle Balıkesir yönetimiyle masaya oturup ayrılma kararı alabilirler.
Evet.
Çünkü son 6 maçında 2 beraberliği var sadece. Aslında iyi futbol, ümit veren bir futbol oynuyordu. Ta ki bu maça kadar. Yani Balıkesir bu maçta gerçekten çok kötüydü ve ben bir şey anlayamadım.
Kesinlikle.
Atilla bugün kaledeydi. Vukovic normalde Balıkesir'in kalesini koruyor. Sanırım yani Vukovic'le ilgili bir cezalı veya sakat herhangi bir haber göremedik. Korona olabilir. Korona testi pozitif olabilir. Hani onu da eğer bilen Balıkesirsporlu taraftarlar varsa yorumlara bıraksın.
Aslında sen İstanbulspor'u biraz daha bireysel olarak değerlendirelim.
Tabii.
Özellikle 10 numaraları ve kaptanları Onur Ergün ve Roka maç içerisinde çok çok iyi oynadılar ve maçı bir anda bu taraftan alıp, hatta bu taraftan değil, maç ortadayken bu tarafa resmen ittiler.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Yani iki oyuncu hakkında ve senin de gözlemleyip ön plana çıkan bir oyuncun varsa onlar hakkında yorumlarını alalım.
İstanbulspor'da şimdi şöyle bir durum var. Bireysel bakmaktansa, bireysel iyi oyuncuları var bunu kabul ediyorum.
Hı hı.
Bireysel bakmaktansa tam bir sistem takımı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle evet.
Roka bu maç değer özelinde neredeyse ilk yarıda her yerde vardı. Zaten ilk yarı yarı sahada oynandı.
Hı hı.
Balıkesirspor sahasında oynandı tamamen ve Roka neredeyse her yerdeydi. Sadece o bulunduğu mevki dışında.
İki maçta İstanbulspor toplamda 10 gol attı. Yani bu çok çok yüksek bir sayı.
Evet.
Yani bu takım koca bir sezon 35 gol atmış ama zaten iki maçta 10 gol attı. Hani 20 nasıl değerlendireceğiz o da ayrı ama çok ciddi bir sayı. Hani iki maçta da olsa önemli bir gol sayısı.
Ki ikinci ve üçüncü golleri gerçekten muazzamdı.
Çok klas gollerde.
Yani dışarıdan yani bu kadar güzel topları vurulabilir ancak.
Yani sağ bek oyuncuları Ali Yaşar gerçekten iyi gol attı ve sol bek oyuncuları pardon.
Sol bek.
Levent Ayçiçek çok klas bir gol attı.
Evet, dönüşü vuruşu gerçekten A klasmanında bir vuruş.
Ya Messi ayarında bir goldü. Gerçekten mükemmel bir goldü. Uzak köşeye çok klas bir goldü. Yani bu maçla ilgili şunu da söyleyebilirim. İbrahim Yılmaz pardon. Bu maçla ilgili şunu da söyleyebilirim. İstanbulspor'un forveti İbrahim Yılmaz iki maçta toplamda 4 gol attı. Geçen hafta Ankaraspor maçında hat-trick yapmıştı. Bu maçta bir golü var. İbrahim Yılmaz'ı ben çok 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 beğeniyorum. Çok iyi bir Türk forvet yetişiyor. İstanbulspor ve TFF 1. Lig'de çok iyi bir forvet yetişiyor. Süper Lig'de oynayacak düzeyde de diyebilirim. Ve tam son olarak da şunu eklemek istiyorum. İstanbulspor bu galibiyetiyle ikinci sırayı aldı. Ve bu takımın ben önünün açık olduğunu düşünüyorum. Hani geçen sene taraftarlar da hatırlar. Bu takıma benzer bir takım vardı. O da Karagümrük'tü. Karagümrük'e göre çok daha iyi bir takım. Ve şampiyonluk adaylarından olacak takım.
Ki bir eksik yönleri var. Bence deplasmanda maç kazanabilirlerse bu ligi ilk ikide bitirebilirler ki şu ana kadar devre arasında 21 puanla iç sahada en çok puan toplayan takım konumunda şu anda.
Aynen öyle. Evet. Yani Adana Demirspor'la beraber kendi sahasında namağlup olan iki takımdan birisi ve dediğin gibi en çok puan toplayan takım.
Evet. Evet. Peki Balıkesir tarafına geçecek olursak sence bu maç özelinde neyi yanlış yaptılar?
Ya aslında Balıkesirspor <clears throat> tarafını değerlendirdik ama
Evet ama biraz da detaylı değerlendirirsek daha iyi olur.
Balıkesir'in yanlış yaptığı şey aslında mücadele. Çünkü kalitesiz oyuncular var. Kalitesiz oyuncularla hani bir başarı bekleyemezsin bunlarla. Mesela en yetenekli oyuncusu bu maçta ne dedik?
Eze.
Eze. Yani eğer bir takımın en yetenekli oyuncusu, yani en göze çarpan oyuncusu Eze ise zaten sıkıntı burada başlıyor. Ki ben sana şunu da söyleyeyim. Eze'nin iyi olma sebebi ne biliyor musun?
Adana Demirspor.
Adana Demirspor'un ilgi göstermesi yani.
Aynen.
Adana Demirspor ilgi göstermeseydi oyuncu da kımıldamayacaktı. Adana Demirspor ilgi gösterince oyuncu da kımıldamaya başladı. Yani bu takım bu maçta mücadele etmedi ki İstanbulspor'a karşı kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey iyi mücadele etmek. Çünkü İstanbulspor'dan daha iyi oynamak çok zor.
Özellikle evinde oynuyorsanız.
Kesinlikle. Ve şunu da son olarak İstanbulspor için eklemek istiyorum ben. İstanbulspor bu iyi oyununu kendi evinde oynadığı bu iyi oyununu ikinci yarıda deplasmanda da sergilerse geçen sene Karagümrük'ün playoff'ta yaptığını ilk ikide gerçekleştirebilir.
Evet ben de öyle düşünüyorum. Bu dört takım hakkında ve iki maç hakkında çok fazla değerlendirmelerin yoksa istersen videoyu kapatalım. Hı hı.
Kapatabiliriz evet. Yani Pazartesi günü oynanacak Akhisarspor, Adanaspor maçını da değerlendireceğiz.
Ve Adanaspor maçı var. Hı hı.
Bunu buradan şimdiden söyleyelim. Bu maçta benim söyleyeceklerim bunlar. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim yorumların için. Evet arkadaşlar, ertelenen iki maçı değerlendirdik sizlerle birlikte. Dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın.